Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Burak. Bugün eee, yeni açtığımız takımlarla R X ve R X Class'la bir V S attırdık. Çok eğlenceli oldu. Kapışma takımına girdik. altı ve altı atalım dedik. Hani eee, cidden öyle bir hırs var ki R X'e karşı böyle yenmek için elimizden gelen elimizden geleni yaptık. Bağırdık, çağırdık. Üste atlayın beyler falan. Hani cidden çok eğlenceli bir video oldu. Bu arada siz de katılmak istiyorsanız dediğim gibi yayında alım yapıyoruz. Discord'da da gelmeyi unutmayın. Cidden çok güzel bir takımımız oldu. Hem R X hem R X Class. Çünkü yani herkes kendini geliştirmeye başladı. Arena oynuyoruz falan. Cidden çok güzel bir ortam var. Çok güzel eğleniyoruz. Onlara da buradan sevgiler, saygılar diyorum. Ee, videoya geçmeden önce de tabii ki de en önemlisi içerik mağazasına geliyoruz. Burada bir içerik üretisi destekleyene bir Ryptrix'i ufağından bir bırakıyoruz değil mi? Artık bir destekleyin yani, artık bir desteklemeyi unutmayın. Çünkü ben bunun sayesinde çekilişler, işte, e, takıma özel hediyeler falan filan bir sürü şey yapacağım. Bu arada mağazayı da göstereyim. Bugün bayağı bir şey var ve yeni starter pack'i alırken de beni destekleyebiliyorsunuz. Ki zaten şu an Instagram'da da çekiliş var. İsterseniz ona da bakabilirsiniz. Ee, burada bir ton şey var bugün. Cidden şu skin falan değişik güzel skinler var. Almadan önce burada kısaca kodu kullanıp Instagram'da beni etiketleyip paylaşabilirsiniz. Discord'da da eğer dilerseniz atarsanız orada rolünüz ve ne kadar harcadığınızı yazdığım bir listede yeriniz oluyor. O zaman çok da uzatmadan teşekkür ediyorum. Videoya geçelim.
Eğer biz R X'i yenersek R X'tekileri R X C'yi alıyoruz. Biz R X'e gidiyoruz.
<laughs> Ben şimdi taşı, taşımaya çalışacağım sizi, dur.
Bir tak.
Be, nereye inelim şimdi? Var mı?
Abi.
Bak bence böyle haşmetli bir yere inelim.
Şimdi bölünelim bak, bölünelim, üçe üç bölünelim. Biri kumlu kıyılara insin, biri çitli çevreye. İki kişi bende gelsin.
Ben kumlu kıyılara gidiyorum. Ben
İki kişi bende gelsin,
Ben gelirim.
kumlu kıyılara gidiyorum.
çitliye inelim. Tamam.
Ben gelirim. Burak abi ben gelirim.
Biri bende çitliye geliyor.
Ben kumluya iniyorum.
Biz de buraya atlayalım.
Ben niye polyester abiyle polyester
Hadi bakalım, bismillah. Yapıştırın loot'u aga.
Anladım dedim.
Kapıştıran takımında daha iyi gözüküyor, daha iyi.
başlatacağım mı abi?
Abi ben de görev yapmış olurum.
Aynen. Hayır, görev sayılmıyor burada lan.
Ama
Ha. Adam öldürünce falan.
Böyle bol bol pompalı mompalı A R, bak ben mavi A R buldum. Bulabiliyorsanız Scar bulun. Veya update yeri varsa update yeri varsa update diyelim.
ben de arıyorum.
Varsa söyleyin bana da. Ha, mavi A R çıkıyor zaten.
E, Mafamas var. Mafamas var.
Ben avuk çıkardım.
Ben de kanun diye geldim.
Mavi tak var burada. Ben balık da tutuyorum bu arada. Ya, lazım olur.
Olur olur evet.
Ben ölmeden ben ben bak bir de az ölmeye çalışın, tamam mı?
Tamam şey.
Bak kill alıp kill alabileceğiz muhtemelen ama ölmememiz lazım. Birlikte durursak, birbirimizi kollarsak güzel olabilir.
Tamam abi.
Abi çok rush oynamayalım ya, böyle orta böyle.
Aynen aynen, rush oynamayacağız. Sonra şuraya kurulacağız, tamam mı? Drop'u alalım önce.
Canım var abi.
Alalım drop.
Abi drop diye düşmesin.
Bak drop'tan bana pompalı lazım. Alıyorum ben. Dikkat edin bak, uzaktan snipe'lara dikkat edin.
Ya.
Abi peki
Ah bana yüklü pompalı çıktı, aldım ben.
ucu ucuna safe'den çıkmam.
Ee, ellilik isteyen var mı?
Bana can lazım. Bana can lazım.
Ha senin abi medkit var, medkit var.
Canıma bakar mısın?
Cyrex neredesin?
Geldim. Geldim.
At, atayım sana buradan, bekle. Hop.
Fırlat bana.
dört mini, dört mini iki ellilik atıyorum.
Tamam, mini mini bir tane alabildim.
İsteyenler isteyenler için.
Bir şey diyeceğim.
Var.
Hafif makine kullanmayan var mı hafif makineli?
Al.
Ben, ben.
Abi adamlar var.
üç yüz elli falan var.
Bana mermi atsanız
Abi tekne geldi
Ha vurun vurun
hafif
vuruyorlar.
vurun.
makineli.
Vurun vurun.
doksan tane var, atarım şu medkit basayım.
Dalın dalın dalın, kill alalım.
Vurdular vurdular.
Şey gel gel atayım.
White white white.
Şey geliyorum ben sana.
Dikkat edin, snipe yemeyin.
Geldim ben. Knife sakın yemeyin bu arada.
Biri biri birinin white can, birinin şeyi var.
Zırhım yok yok.
White diyor.
Abi buradan da tutuyor, ben öldüm abi.
yirmi iki yirmi iki white diyor, white
Başlarım.
Erdute, Erdute.
diyor.
Erdute al şunları Erdute.
Şu şey, bir tanesi white diyor aynen. Beyler şuraya kuruluyorlar.
Geldim.
Buradaki white diyor.
Bir şu white, şu white.
Snipe, bomba atayım mı? Bomba atayım mı?
At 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 at. At at. Biri bize geliyor.
At.
Adam kötüsü geldi.
Onlar bize attı ya. Ya ne oluyor aga?
Abi ben öldüm.
Aga ne oluyor? Aga ne oluyor aga?
Nerede adam?
Aga ne oluyor sana aga?
Aga ben high'dayım, tamam mı?
Aa gördüm şuradalar.
Sende bomba varsa bizde de var.
High'ı koruyorum ben.
Burak abi yanına geliyorum.
Al, al hadi. Geldi üstünde üstünde. Üstünde benim.
Aa, adam burada.
La tutturamadım lan.
Abi ikonik var, beni laserlıyor.
yirmi yirmi öldü. Ölecek ölecek ölecek.
White white.
Geldim.
Helal.
Helal helal.
Öldü.
Tamam, birden de biri öldü.
Uf öldü.
Beyler bizim şeye gelin.
Canıma bakın.
Bizim base'e gelin. En üstteyiz.
Abi benim hem şeyim yok, canım yok hem.
Abi iki yiyoruz ya.
Ananı vuramıyorum adama. Kolum gitti. Onu vurun. Buna vurun, buna vurun.
Neredesiniz abi?
Üstten geldi, üstten
Neredesiniz?
Abi adam ayık.
geldi. Aç burayı, aç.
Dur doğuluyor, iki saatte kaldı. üç bir abi alacaklar ya.
Aa pardon.
Abi.
Aa!
Hemen ümit.
Lan düştü öldüm lan.
Hayda.
otuz üç abi Suzili var karşımda. Ne, ne yapayım ki ben buna?
Oy öldü öldü bir kesin öldü.
<laughs> Helal helal helal.
Öldü.
Hadi üç dört üç dört devam.
Helal be.
Ben ben altta takılıyorum, tamam mı? Benim skinimi öğrendiler çünkü.
Abi.
Fokus yemeyeyim.
Şunu attım ben.
Birine gidiyorum.
Burak abi can.
Suzili öldü. Suzili öldü.
Aa.
Abi ben de öldüm.
Vurun onu. Helal helal helal. beş yedi beş yedi. Beyler bir araya toplanmamız lazım, tamam mı? Buradan biraz daha kill
Abi zırh yok.
Aa.
çıkaralım.
Hiçbir şey yok.
Oğlum bu nasıl fight ya?
Mer bu eğitim hiç yok. Bu eğitim sıfır.
Benim de yok, benim de yok.
Benim de benim bir tek yüz yirmi yedi odun kaldı.
Abi sen altını kır, ben vuruyorum, ben vuruyorum.
Abi bana fena
Vurun abi.
Kök
dalıyorlar şu an.
İyi gidiyorsunuz, iyi gidiyorsunuz.
kökten altı kırsak daha iyi olmaz mı? Bayağı kill geçer elimize.
Beyaz diyor.
Öldü Emnox.
Helal.
Ah be. Saizen öldü.
Ben aşağıdakileri tarayacağım. Avogum var. Şey yapamıyorum şu an.
Abi ben drop'a gittim.
Abi ay, alt kuruyor. Birisi alt kuruyor.
Şuna gidiyorum, şuna gidiyorum.
Abi bana yardım yardım yok.
Polis abi geldim. Abi ben drop açtım. Ee, şeyle geliyorum. Jump pad atacağım.
Atayım mı jump pad kalsın mı? Chug Splash var, basıyorum.
Aa, Suzili'nin canı çok az. Basın basın basın. Bir arada basmaya çalışın. Oğlum altıya on beş çok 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 önde, önde gidiyorlar ya.
Ah çok uzak o. Ben ona gidene kadar ölürüm.
Aldım birisini abi.
Beyler bir şeyler yapmamız lazım, helal.
High ground salmamamız lazım ya.
Beyler bir araya
Ee, aldım.
Evet hayır.
toplanalım mı? Bak bir daha ölünce herkes şeye, şuraya insin, tamam mı?
Tamam.
Bak, işaretledim. Ölünce herkes oraya insin bir dahakine.
Abi nereye işaretledin ki?
Abi bu mat hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. White white abi white o white o.
Aldım. Ah, ona vuramadım.
Helal.
Doldurayım biraz. Tamam. Ö- ölen herkes şuraya iniyor, tamam bak. İnin buraya.
Nereye abi?
Tamam.
İşaretledim bak, işaretledim. İnin inin inin
Tamam.
Abi ben çılgından şey materyal falan kazacağım.
inin gelin oraya. Materyal kasacağız biraz. Aa, havada vuruyorlar. Dikkat edin.
Hiç şey can şey zırh buldum.
Aynen. Tamam, çılgına doğru gidin tamam birazcık. Tamam biraz mat kasın. Uzak uzak.
Ben yaşıyorum, ben savaşıyorum.
Zırhım var.
Uzaktan alırız bak. Çalıya gir, uzaktan vuralım biraz.
Burak abi şunu al. Şunu al, zırh attım oraya.
Nerede aga? Ha var bende, bir bastım ben.
Biraz uzak sana.
Bastım ben.
Tamam. Onu birisi alsın. Şey eğer
Rain. Rain dalma hemen.
Sniper kimin var? dokuz on dokuz.
Ben de yok.
benim var.
Abi ben birisini fight atıyorum hep.
İstiyorsan salayım mı?
Av tüfeği olan varsa hemen çileliğe gitsin.
Salayım mı abi?
Değiştirsin, sürgülü yapsın.
Birisi düştü, ben birisini aldım abi ama öldü.
Helal. O da seni vurmuş gerçi de.
Abi. Ooo beyler
Ben öldüm.
Aha!
mitralyöz tamam.
Zülü'yü aldım, yere düştü.
Burak abi shield ister misin?
Ee,
Kanka var bende. Ee, şey basayım ben size. Jack Splash basayım, gelin. Hanginizin full değil?
Midas, Midas. Midas mini.
siz basın, ben ben şey şimdi ben de minigun çıktı altını söveceğim şimdi onları.
Tamam minim var, minim var benim, bastım.
Teşekkürler abi.
Abi adamla sıkıyorum ya.
Veya gelin drop'a gidelim.
Geldim ben.
Trambolin var.
Abi ya bana yardım edin ya.
White bak. Hepsi white yiyor. Bak vurabiliriz onları uzaktan, tamam mı?
Abi geliyorum abi. Almanya'dan geliyor.
Kim öldü lan?
Drop'u açtığı gibi öldü biri.
Abi ya.
Rain ne yaptın Rain?
Abi adamlar bizi uzaktan tarıyor abi.
Oha.
Biz yanlış yaptık.
Kanka siz de
Burak abi.
Abi.
tarayın işte.
Takımda ellilik isteyen varsa bu drop'a gelsin.
Bekle. Tamam ben minigun'la söveceğim şimdi.
Şu drop'a adam gidiyor, oraya gel, oraya gel.
Yine ellilik kaldım.
Ah Suzeli.
Aldım ben.
Suzeli bana vuramıyorsun. Vuramayacaksın.
Havadaki white diyor. Havada.
Abi çok az. Çok az canı var. Er, er, çok az ya. otuz bir.
Hava aldım birini havada. on iki yirmi iki.
Drop'u. Abi drop'a indim.
Tamam tamam, Suzili de öldü.
Helal.
Güzel, kim var orada?
Zili'yi kes.
Helal, güzel. Ön, ön, biraz arayı kapatmamız lazım.
Abi drop'u açıyorum.
Beyler uçanlar vurun.
Ee, Chug Splash çıkar. Şey yapıyorum. Tramboline gidip size Chug Splash atıyorum.
Vurdum onu, vurdum onu. Banshee'yi vurdum.
otuz üç yo. Şu abi otuz üç yo abi.
Denizdeki mi?
Ee, ar arkadaşlar sıkar
Vur onu, vur onu.
Abi.
isteyen var mı?
Ben olur.
Aga merm build'im hiçbir şeyim yok ki ya.
Kim atıyor? Skar'ı?
Öldürdüm öldürdüm.
Benim de ya.
Abi
Build'ümüne dalın aga.
Airlock'u öldürdüm.
ben de aldım, beni vurdular ya.
Oğlum arada on fark açtılar beyler.
Allah çok kötü oldu. Ama R X'ler yani normal ya.
Allah sıkıntı. E yani.
Bak hemen dink yapıyorlar, şey
Yani biz bir R X'de değiliz.
Biz biz
yapıyorlar.
biz gene de elimizden gelen.
Ama bak onlar çok iyi taktikte oynuyor.
Bir can, bir can, bir can. yirmi iki. Abi bir canı var.
Aga bende de build muild yok ki, kalıyorum aşağıda ben.
Hı. Abi onlar bak çok taktikte oynuyorlar, haklarını verin. Havada tarıyorum artık, yirmi bir vurdum. Oo,
La öldürdüm, öldürdüm.
Helal.
var ya abi, X-Ray'e havada bir dink atışım var. Üf.
Hele hele bak, burayı aldık beyler, burayı koruyun.
Burada abi burada.
Abi a, a, ya Eyüp gel ya.
Arkadan geldi.
İyi öldü.
Ay.
Arkadan geldiler ya.
Bok yoluna gittim biraz.
Öldü.
Tarayın aga, minigun'ı tarasın, hayda tarasın herkesi.
Aa.
İn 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 in.
Ben tarıyorum şu an, aldım.
Abi
Abi yirmi otuz beş ne ya? Hadi.
Bak burayı ele geçirecekler.
çok kötü verdik ya. Ama daha hiçbir şey belli değil.
Aa, o hepsi tactical almış.
Tam böyle.
Bende şey var, ben vuruyorum da ölmüyorlar.
Abi ya.
Bence şu an yüklü alınmaz abi.
Harbiden öyleymiş ya.
Abi kim tarıyor beni arkadan?
Biri şeye inmiş, ben ona gidiyorum.
Arkadan?
İnemedim lan.
Burak abi eğer yanıma gelirsen tactical salabilirim.
Abi Suzi. Aa, arada aslında çok bir fark yok, hadi hadi alırız.
Lan vurmuyor silah.
Bu yok ki abi şu.
Aa bir canı var.
Vurdum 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 vurdum.
Helal.
Gel.
İsteyene sıkar ve mavi taktiksel verebilirim.
Oğlum bu arada ben minigun'la fena alıyorum ha.
Abi
Aa mermisi
Abi adam.
kim nerede hiç belli değil ya.
yok ya. Aa. Aynen aga, çok karışık.
Ya bu ne ya?
Abi keşke taktik alaydı sen.
Ha harbiden ha. Dur dur.
Oha.
Haydakileri vurmamız lazım.
Abi adamlar burada can basıyor, haberin olsun.
Birine vurdum.
Aldım aldım.
Burak abi haydi bekle, pompalı vereceğim.
Yok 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 tamam, ben okey. Sıkıntı yok. Oynarım.
Yok fazladan çıktı yine.
Ee, benim cam basmam lazım.
Abi.
Bana bak, ben onlara
Hadi hadi güzel gidiyoruz.
A abi al şunu abi, şu taktik al sen.
Oğlum niye?
Yüklüyü bırak şu an.
Kanka mor bu ya. Bu tactical'la hiç vurmuyor vallahi. En azından bu tek atıyor ya.
Ama ama onu doldurana kadar adam seni tarayıp alıyor.
Vallahi gold. Bende de S M G var ya. Dur bir halledeceğiz bir şekilde.
Öldü, tamam güzel.
Oy.
Hadi beyler. Döneriz döneriz daha hiç bitmedi.
Aldım bunu da aldım.
Burak abi pardon.
Dur.
Canla kalmadı arkadaşlar bende.
Durmayın.
Burak abi elliliğim var fazla.
Dur. Aa. Ses de kasılmıyor. Çok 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 karışık ortam.
La bir can.
Herkes tarıyor abi.
Helal.
<clears throat>
Ya fena gitmiyoruz
Altımızı bekliyorlar.
Aa biri alt kırdı.
aslında.
Aha birileri ölüyor. Ha, bizim
Abi arada
Aşağı
takımdayım.
on fark var daha ya.
düştü.
Abi adamların loot'u çok iyi ya.
Of of orada iki kişi aldım.
Ben uzaktan tarıyorum.
Öö.
Birini kestim.
O, o iki kişi aldım.
Aa, arkama gelmiş ya.
Aynı yerde iki kişi aldım abi.
Safe iyice küçülmeye başladı. Muhtemelen yüz yirmi beş olmadan bitecek. Hadi beyler. En azından yakın kalalım, anladınız mı? Yani belki kazanamayabiliriz ama en azından kazanmak uğruna yaklaşalım yani. Ben bunun arkası...
Aa bir canım var.
Abi tam iniyordum var ya.
Harbiden tam iniyordum, bir koydum ağzına.
Ya bu ne ya?
On...
Oğlum bu arada S M G şu an çok O P tararsak.
Havada vuramam ama deniyorum. otuz beş havada. yirmi bir. Oo otuz bir. Suzuli öldü yani.
Ay.
Suzuli'nin canı yok.
Helal.
İçime girdi.
Suzuli'ye dalın canı yok.
Burak abi
Hadi hadi hadi.
Havada otuz beş,
doksan yedi.
Arkam
otuz beş, otuz
Devam devam devam.
Abi arkamızdan tarıyorlar abi, arkamızdan tarıyorlar.
bir, yirmi bir vurdum.
Tamam, giriyorum ben de oraya.
Geldim.
Ya şey lazım oğlum.
Hedef ben miyim Tayfun?
Abi yetmiş bir vurdum ama.
Aa.
Ben gizliden gizliden gidiyorum.
Abi ya. Arada on, yirmi fark var, yirmi ya.
İyice açtılar ya.
Oğlum Tactical'la çok pis vuruyorlar.
Onlar
Alıyorum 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 alıyorum. Hepsi vuruyorum vuruyorum.
Helal be abi be.
beyler önüne gelene dalın.
Bunu da aldım. Aldım aldım aldım, haydi.
Önüne gelene.
Dalın aga dalın.
yirmi iki.
Çek hep kafasına atlayın. Ananı, o bana vurdu.
Geldim.
Dalın dalın, atlayın, haya atlayın, vurun ağızlarına vurun.
Birine çok pis vurdum. Aim lock.
Bitti.
Hadi be.
Hayır ya.
Olsun. Çok güzeldi. Kaç kaç bitti?
Tam yirmi fark.
Bakıyorum.
Tamam, zaten videoyu göreceğiz.
Abi
Muhtemelen e, on beş yirmi bir fark vardı. Ben yanlış hatırlamıyorsam. Bu arada teşekkür ederim. Geldiniz, cidden güzel oynadınız bu arada. Kaç kill vardı bir bak bakın herkes. Benim on sekiz var.
Benim altı.
Benim on. Benim on
on var.
benim
Benim beş.
tane.
sekiz abi.
Ay benim yedi.
Tamam, tebrik ediyorum size.
Benim yedi.
Umarım bir, bir gün yeneceğiz bu R X'leri, tamam mı? Ben yardım edeceğim size. Tamam, teşekkür ederim hepiniz geldiğiniz için.
Karakter bombiş lan.
O zaman video ne yapsın, ne yapsınlar videoya? Bir like atsınlar
Like
Like at.
değil mi?
Like
atsınlar.
Bir de bir de use code.
atsınlar. Like.
Bir de use code Ryptrix yani.
You got right three.
O onu, onu da artık söyleyeyim. Onu da ben söyleyeyim artık.
Right.
Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Daha çok böyle video istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Evet.
Bay bay.